Hazırlıklar tamamlanmış.
Sağ olun. Allah razı olsun. Ne yapıyorsunuz?
Şişt, lütfen alın. Böyle zamanlarda ihtiyaç olur.
Paramız var çok şükür.
Biliyorum, biliyorum ama dursun. Simay'ın parası farz edin.
Dünden beri elimizi cebimize attırmadınız zaten.
Bu daha ne ki bir şey değil. Asıl ben size borçluyum. Simay'a yapılan haksızlığı o herife ödetmedikçe içim rahat etmeyecek. Neyse, bunlar şimdi konuşulacak şeyler değil.
İstanbul aradı sabah Refik. Oğlanın annesine epey bir söylendi. Sen öldürdün abimi dedi. Senin oğlun öldürdü dedi.
İyi demiş. Kıza kara çaldılar, iftira attılar.
Simay iş istemek için Ferhat Bey'le buluşmuş. Bir adamla yakaladık diye çamur atmışlar. İnsanlık mı bu şimdi?
Allah'larından bulsunlar.
Anneciğim. Hı. Başörtülerine bakıyorum. Saliha teyzene vereceğim.
Ben veririm, otur sen. Anneciğim.
İnanamıyorum. İnanamıyorum.
Bu iftirayı üzerimden temizleyeceğim anne. Babama yaptıklarını hiç unutmayacağım. Bana yaptıklarını asla unutmayacağım.
Ne yararı var ki? Baban gitti. Artık kime ne yapacağız ki?
Ferhat Bey yemin etti. Böyle bir vebalin altında kalmayacağım. Onlardan bunun hesabını soracağım dedi. Duydun.
Kuzey'in süründüğünü görmek istiyorum. Hepsinin süründüğünü görmek istiyorum. Bize yaptıklarını ödeyecekler.
Efendim?
Uyuyor musun hala?
Yok ya, kalkmıştım.
Yalancı. Ne yaptın dün gece? Nerelerde gezdin?
Evdeydim ya. Kuzey'le muhabbet ettik. Bir baktım sabaha etmişiz ya.
Ay fenalık geldi bana bu Kuzey'den ama artık ha.
Sen ne yaptın, ne yaptın, döndün mü?
Şimdi indik. Alandan çıkıyorum.
Ya hadi bana gel. Kahvaltı yapalım birlikte.
Olur. Ama önce eve uğrayayım. Üstümü değiştirip öyle gelirim.
Hı, tamam güzellik. Hadi bekliyorum.
Kuzey. Kardeşim. Aramışsın. Ulan biz konuştuk mu rüya mıydı hatırlamıyorum ha. Yeni kalktım ben. Neredesin? Niye kapalı bu telefon? Ha? Açar açmaz ara beni, tamam mı? Demet uçuştan dönmüş. Bugün benden sana hayır yok. Akşama görüşürüz artık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.